Merhaba arkadaşlar, Elif'in Mutfağı'na, YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sadece 10 dakikada hazırlayabileceğiniz şerbetli irmik tatlısını yaptım arkadaşlar. Şöyle görüntüsüyle, şekliyle ve lezzetiyle sizlere sunum yapıyorum. Göstermek istiyorum. Bakın şöyle biraz da yakından izleyin diyorum ve bu güzel tarifin yapılış aşamasına geçiyorum arkadaşlar. Bugün tatlı günü arkadaşlar ve şerbetli irmik tatlısı yapmaya karar verdim. Malzemelerimi hazırladım. Şunlar şöyle bir kenarda dursun. Öncelikle biz şerbetimizi yapıp hemen ocağa alalım. Burada yaklaşık 2,5 su bardağı şekerimiz var. Üzerine de hemen şöyle 2,5 su bardağı da suyumuzu ilave edelim. Ocağa alalım arkadaşlar. Öncelikle şerbetimizi ayarlamamız gerekiyor. Tam şöyle kaynamaya başladığında içerisine birkaç damla limon da atarak keyiflendirebilirsiniz. Ve şimdi de irmik tatlımızı yapalım hemen. Şöyle bir kap kullanacağım. Şöyle ortasına bir tane yumurta eklemekle başlıyorum. Üzerine şöyle bir su bardağı sıvı yağ ekleyelim. Bir su bardağı yoğurt ekliyoruz. Şöyle bir su bardağı da irmik ekliyoruz. Şöyle izninizle hemen elimle yoğurmak istiyorum. Hemen hızlıca karışımımızı karıştıralım şöyle. Son olarak unumuz kaldı, vanilyamız kaldı ve kabartma tozumuz kaldı. Öncelikle şunları şöyle iyice irmiğe yedirdikten sonra onları ekleyeceğim arkadaşlar. 10 dakika içerisinde hazırlayabileceğiniz çok ama çok pratik bir tarif. Evde olan, her zaman olan bu malzemelerden hemen yapabileceğiniz harika bir şerbetli tatlı tarifi diyorum. Ve şimdi hemen kabartma tozumuzu ve vanilyamızı da ekleyelim. Evet. Burada yaklaşık 2,5 su bardağı unum var. Unumu da ekliyorum. Yavaş yavaş yoğuralım arkadaşlar. Acelemiz yok. Eğer unu yetersiz kalırsa yarım su bardağı da ekleyebilirsiniz. Malzemelerinizin çokluğuna göre.
İşte hamurumuz hazır arkadaşlar. Bakın ele yapışmıyor, zaten belli. Bir de şöyle elinizde yuvarladığınızda eğer dağılmıyorsa hamurumuz hazır demektir. Şöyle hemen elimi yıkayayım. Şerbetime bakmak istiyorum. Evet, şerbetim kaynıyor. Yaklaşık 5 dakika kadar daha kaynattım. Artık şimdi altını kapatabiliriz. Şimdi şöyle küçük toplar yapacağız. Elimizde yuvarlayacağız. Ve şöyle bir tabağın içerisine bir su bardağı kadar irmik koydum. Ona bulayacağız. Şöyle borcam tepsimize yerleştireceğiz. Tabii ki istediğiniz şekli verip yapabilirsiniz. Ben şimdi birazdan da üzerine bıçakla şeritler çizeceğim. İşte bu şekilde arkadaşlar. En kolay tatlı diyebilirim gerçekten. Hemen şipşak 10 dakikada hazırlayacağınız harika bir irmik tatlısı. Ve işte hazırladım arkadaşlar. Şimdi şöyle bıçak yardımı ile bu şekilde şeritler çiziyorum üzerine. Görüntüsü daha da güzel olsun diye. İşte böyle. Bu arada fırınımı açtım. Yaklaşık 20 dakika kadar pişireceğim. Şöyle üzeri hafif pembeleşince fırından çıkarın arkadaşlar. Yaklaşık 20 dakika kadar pişecektir. Önceden fırınınızı ısıtıysanız. Fırından fırına değişkenlik gösterebilir. Buna dikkat edin arkadaşlar. Bir de 180 derecede pişiriyorum. Bütün tariflerimi, fırın tariflerimi daha doğrusu 180 derecede pişiriyorum. Bu soru çok geliyor. Önceden ne kadar, kaç dakika kadar yani ısıtıyorsunuz fırınınızı gibisinden bayağı yorumlarda geliyor. Şöyle hamurumu yoğurduktan sonra hemen fırınımı açıyorum. Hazırlayana kadar da 10 dakika kadar süre geçiyor. O yüzden fırınım 10 dakika kadar açık kalıyor. O zamana kadar da tarifimi yetiştirmiş oluyorum. Hemen fırına atıyorum ve daha çabuk pişmesini sağlıyorum.
İşte bu şekilde. Herhangi bir yumurta sarısı falan üzerine sürmüyoruz arkadaşlar. Tarifimizde gördüğünüz gibi içerisinde şeker de kullanmadık. Şerbetini kullanacağız sadece, şekerini. Görüntüsü ne kadar şeker oldu değil mi arkadaşlar? Hamurunuzun içerisine birkaç tane limon ya da portakal kabuğu da eklerseniz gerçekten daha da lezzetli oluyor. Ben unuttum, yoksa gerçekten hamurun içerisine limon kabuğu ekleyecektim. Şimdi fırına atabiliriz. Evet, tatlımı fırından çıkardım arkadaşlar. Bakın dediğim gibi şöyle çok hafif üzeri pembeleşince hemen fırından alıyoruz. Şimdi zaten şekerli şerbetimiz de soğumuştur. Hemen üzerine dökelim. Şerbetini hepsini dökelim arkadaşlar. Hepsini çekecektir. Efsane. Tatlım soğudu arkadaşlar. Şerbetini iyice çekti. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben şöyle bir tane alayım. Sizlere göstermek istiyorum. Şöyle yanına da fıstık kırdım. Şöyle orta kısmına yerleştirmek istiyorum. Aynı şekilde diğerlerine de şöyle yerleştirelim. Daha da güzel bir hale getirelim arkadaşlar. Şöyle kıvamını göstermek istiyorum size. Evet, harika görünüyor. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Daha fazla içerik için beni takip etmeyi unutmayın lütfen.